FethullahGülen Hocaefendi, Burdur hadisesinden sonra Ankara'da fazla kalamazdı. Talebeleriyle birlikte İstanbul'a, Altunizade Fem'e taşınırlar. Ankara'da kalabilirler miydi? Hayır, kalamazlardı.
Neden burada kalamıyoruz abi?
Çünkü gaybubet yıllarında Hocaefendi'yi göremeyenler, kasetlerini dinleyip de hayatları boyunca hiç görmeyenler Türkiye'nin dört bir yanından akın akın ziyarete gelmeye başladı.
Zira gaybubet döneminde Ankara'da bir müddet ikamet ettiği apartman dairesi yaşanılacak trafik için uygun bir mekan değildi.
Nereye taşınacağız abi? Samanyolu Koleji Hocaefendi'ye tahsis edilmişti. Oraya mı gideceğiz?
Orası kalabalık misafirleri ağırlayabileceği bir yer olsa da siz talebeler için yer yok.
Ee, nereye gideceğiz?
Altunizade Fem'e.
Hocaefendi Altunizade Fem'de daha önceden bir defa kalmış ve polislerin baskınına uğramış, galiba bin dokuz yüz seksen üç yılı olsa gerek.
Evet, bu da ikinci gidişi olacak nasipse.
Bizim ise ilk gidişimiz olacak.
Aslında onlara şöyle söylenmişti. Hocaefendi kışları İzmir'de, Bozyaka ve Yamanlar'da, yazları da İstanbul Altunizade ve Fatih'te kalır. İlk yıl dedikleri gibi olmuş ama ikinci yıl böyle olmayacaktı. Hocaefendi'nin İstanbul'da kalmaya başlamasının akabinde Yusuf Pekmezci ağabey arar.
Selamun aleyküm hocam.
Ve aleykümselam.
Hocam gözümüz yollarda kaldı. Arkadaşlar Muharrem Kalyoncu, Zeki Sakman, Hayati Yavuz, herkes herkes soruyor. Ne zaman geleceksiniz?
Hiç İzmir'e gitmediler değil elbette. Gittiler. Yamanlar'da kaldıkları da oldu zaman zaman. Ama ağırlık merkezi artık İstanbul ve İstanbul'da da Altunizade Fem oldu. Bilemiyoruz Hocaefendi'nin bu alışkanlığını değiştirmesinin altında ne gibi sebepler yatıyordu. İlk akla gelen Hacı Kemal Ağabey gibi zatların genelde İstanbul'da mukim olmaları olabilir. Bu telefon görüşmelerinin ardından talebesi Ahmet Kurucan'ı odasına çağırır.
Arkadaşlara söyle, hazırlıklarını yapsınlar, İzmir'e taşınalım.
Der ama tam bir ay sonra taşınırlar. Kolayca kopamadı Hocaefendi Altunizade'den. Bir de Hocaefendi'nin insan, eşya ve mekanla farklı bir ilişkisi vardı. Sevdiklerinden ayrılmak ona güç geliyordu. Bu hususla ilintili talebeleri kendi aralarında konuşurlar.
Bu size garip gelebilir ama böyle. Bunun değerlendirmesini yapabilecek ne bilgim ne de tecrübem var. Lakin bu hatırayla bunu yapabilecek olanlara malzeme veriyorum. Mesela on yedi yaşında ilk defa Erzurum'dan Edirne'ye gittiğinde eşyalarını koyduğu tahta bavulunu yıllarca saklamış.
İlginç gerçekten.
Hocaefendi o bavulu merhum kardeşi Sıbgatullah abiye vermişti.
Talebesi Kurucan söze şöyle devam eder.
Bundan daha eski bir eşyasını da bana verdi.
Yaa, ne güzel. Ne verdi, merak ettim.
Altunizade'de kaldıkları zaman diliminde Hocaefendi Kurucan'ı odasına çağırır.
Buyurun hocam, beni çağırmışsınız.
Ahmet Hoca gel bakalım.
Bond tipi çantasını gözünün önünde açtı ve oradan kırmızı renkli oldukça eski bir kalemtıraş çıkardı.
Bu benim Kurşunlu Medresesi'nde kullandığım kalemtıraşım. Sana hediye ediyorum.
Bu olayı gören bir arkadaşımız anlatmıştı. Bir arkadaşın kardeşi füme renkli Doğan marka arabayı garajdan habersizce alıp kaza yapmış. Araba tamirden döndükten sonra Hocaefendi araca binmeden önce kaputunu öpmüş. Söylendiği gibi eşyayla ilişkisi farklı bir boyuttaydı. Bazılarının izahı üçüncü şahıslar adına zor tabii. Bu hadise bize üstadın kaşığına gösterdiği vefasını hatırlattı. Üstadımızın kaşığı kırılır. Zübeyir ağabeyi tenekeciye gönderir. Üstadın selamı var, bunu yapıver der. Tenekeci, tenekeleğim tutmaz ama bir deneyeyim der. Olmayınca gider bakkaldan yüz liraya kaşık alır. Bunu üstada ver der. Üstad bakar, bu kaşık benim değil der ve üzülür. Ben kendi kaşığımı istiyorum der. Bu kez Ceylan ağabey gider, üstad kendi kaşığını istiyor deyince tenekeci kaşığın etrafına küçük bileşikle lehim yapar ve gönderir. Üstad, hah tamam bu benim kaşığım, yirmi beş senedir bana hizmet ediyor der.
Biraz da sizlere Altunizade Fem'i anlatmaya çalışalım. Alt katlarında üniversite hazırlık kursu olan bir bina. Bu binanın en üst katı Hocaefendi için düzenlenmiş, bunun bir alt katında genişçe bir alan ayrılarak Hocaefendi'nin yanında ders okuyan talebelerin kalması hedeflenmiş. Ama
O alan bomboş. Ne odalar var, ne mutfak, ne de başka bir şey. O salonu portatif bölmelerle ikiye böldüler. Armatörlerin binalarına bakan tarafa on tane çekyat koyup burası sizin kalacağınız yer dediler.
Cami ve caddeye bakan tarafı da birkaç çekyat koyarak mescit veya oturma odası şeklinde dizayn etmişler.
sonra o bina hem alt hem de üst katıyla çok büyük tamir ve tadilatlara uğradı.
Alt kata bizler için ikişer kişilik kalacak şekilde odalar yapıldı. Banyo ve tuvaletler ilave edildi.
Açıkçası bizim açımızdan Altunizade Fem kaldığımız yerler arasında en idealiydi. Gerçi Fatih de güzeldi.
FethullahGülen Hocaefendi nedense Fatih'te uzun süreli kalmayı tercih etmedi. Avrupa yakasında olduğundan mı, gelen giden açısından gerek trafik, gerekse bina şartları itibariyle daha uygun görmediği için mi bilemiyoruz. Misafir akını dedim ya az önce.
Fem'in ilk günlerinde hafta içi hafta sonu demeden durdurak bilmeyen bir misafir akınına maruz kaldık.
Uzak yerlerden gelenler, özellikle esnaf kesimi zaman zaman yatılı kalıyordu.
Genelde yatsı namazından sonra misafirler şöyle derdi.
Hocam, bize müsaade, izninizle kalkalım.
Hocaefendi nezaketinden
Kalsaydınız.
deyince elbette onlar da bu fırsatı kaçırmıyorlar.
Misafir kapasitemize göre bazıları beşinci katta.
Kimisi de aşağıda yurdun misafirhanesinde kalıp teheccüd, sabah namazı, kahvaltı ve kahvaltı sonrası sohbete kalıp öyle gidiyorlardı.
Gelen giden o kadar çoğaldı ki sonunda yeni bir düzene geçilmek zorunda kalındı. Talebeler gündüz Altunizade'ye geliyor, sohbetler burada yapılıyordu. Esnaflar ise doğrudan Fatih'e gidiyor, onlarla sohbetler akşamları orada oluyordu.
Hocaefendi yanına aldığı birkaç kişiyle akşamüzeri karşıya geçiyordu. Sohbet sonrasında da geri dönüyordu.
Sonra bu geliş gidişler Hocaefendi'yi yordu ve bir gece Fatih'e taşındık.
Sağ olsun Ali Rıza Tekinkaya Bey, Fem'e ait olduğunu hatırladığım bir minibüs ile Fatih Lisesi'nin üst katına götürdü bizi.
Bozyaka'dan da Fem'den de çok daha iyiydi bizim kalış imkanlarımız açısından.
İçeride kimseye görünmeden beşinci kata çıkmak mümkündü. İkişer kişilik ayrı odalarda kalıyorduk.
Ortaklaşa ders çalışabileceğimiz, ütümüzü yapabileceğimiz orta büyüklükte bir salonumuz da olmuştu.
Fatih Lisesi gerek gündüzlü öğrencisinin çokluğu, gerekse girişinin Fatih Draman'da mahalle arası diyebileceğimiz bir yerde olması hasebiyle giriş çıkışlarımız için de uygundu.
Gerçi Servet Avdaş ağabey, Ahmet Kara'nın talimatıyla bize hep yardımcı oluyordu. Parasını verince ne istesek hemen temin ediyordu.
Her şey hoş, güzel de günlük hayatın bu yoğun temposunda derslere ne oldu diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Acaba Hocaefendi bu yoğunluktan dolayı dersleri aksattı mı?
Hiç aksatmıyordu. Ama ders sayısını kısa bir süreliğine azalttık. Sadece Buhari okumaya başladık.
Bununla beraber bu bile kırk sekiz yaşında ama emsaline nispetle maddeten ve manen çok daha yorgun olan, hayatı binbir çileyle ızdırapla geçmiş olan bir insan için çok üstün bir performanstı. Evet dostlar, bugünlük de bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.